Mutlu günler sevgili basketbol severler. Nesine ile Euroleague'de dördüncü ve beşinci hafta heyecanını yine birlikte yaşayacağız. Zaten bu sezon çok fazla kritik çift maç haftası var. Onlardan biri geliyor. Hızlı biçimde üç maçlık öne çıkan bültenden dikkatimizi çeken maçları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların ilki elbette Fenerbahçe'nin Dubai'yi konuk ettiği maç olacak. Fenerbahçe için mutlaka bir reaksiyon maçı. Lig maçında Tarık Biberovic'in biraz ritim bulması ve sezon başına nazaran daha iyi gözükmesi çok önemli. Dubai'de ciddi sakatlık problemleri var. Dzanan Musa uzun süre oynamayacak. Bununla birlikte Avramovic zaten sezonu açmamıştı. Tüm bunlar hesaba katıldığında Fenerbahçe'nin maçın ilk yarısında ağırlık koyacağını düşünüyorum. Dubai'nin tıpkı Olympiakos maçında olduğu gibi direnç konusunda sorun yaşayacağını öngörüyorum ve ilk yarı dört buçuk handikaptan Fenerbahçe önde gider. Minimum beş sayılık bir avantajla soyunma odasına gider tercihini ben burada ön plana çıkartacağım. Bununla birlikte temsilcimiz Efes adına gerçekten çok zorlu bir çift maç haftası. Yunanistan'da olacağız. İlk maçımız Pire'de olacak. Olympiakos'ta Evan Fournier'in parkeye döndüğünü görebiliriz. Efes'te P J Dozier'ın durumu soru işareti ama asıl soru işareti bence Efes'in savunma direnci. Özellikle Partizan maçında ilk bölümde hele felaket bir görüntü vardı. E, mutlaka Efes daha iyi olacaktır. Ben maçın skor hacminin yukarıda olacağını düşünüyorum ve yüz altmış üç buçuk üstü burada tercih edeceğim. Bence uzun dakikalar bir atak temposu göreceğiz. Bu da taraftan ziyade üst tercihini benim için daha cazip kılıyor. E, son maçımız Žalgiris üzerine olacak. Žalgiris malum Euroleague'in namağlup tek takımı. Gerçekten çok iyi durumdalar. Yetenekli kısalarla takviye yaptılar. Kimyaları oldukça iyi gözüküyor. Silvan Francisco e, biraz o Lonnie Walker'dan sonra kendini daha da rahat hissediyor gibi. Kızılyıldız'ın sakatlıkları zaten sezon başı itibariyle çok geniş bir listeydi. E, bunlara ekleme de oldu son dönemde ve bakıldığı zaman Žalgiris'i yenmek hiç kolay değil. Yani bayağı ezip geçtiler deplasmanda. Ben üç buçuk handikaplık avantajı da yanımıza alarak Žalgiris'in düz de kazanabileceğini ama ufak bir handikap avantajıyla da Belgrad'dan çıkabileceğini düşünüyorum.